Şimdi huzurlarınıza şiire, şiir okumaya gönülden bağlı bir konuğumuz gelecek. Televizyon ekranlarda, ekranlarında haber sunarken görmeye aşina olduğumuz Burhan Canbaz, sürdürmekte olduğu basın danışmanlığı görevinin yanında radyolardan seslendiği şiirlerle de ulaşıyor bizlere. Kendisinin Sürgündeki Vali isimli bir de şiir kitabı bulunuyor. Değerli konuğumuz bu akşamda gönüllerimize Tek Hece Aşk ve korkmuyorum seni sevmekten adlı iki şiirle dokunacak. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Burada bu akşam bulunmak benim için de çok anlamlı. Bu sahnede sevgili öğrenciler, öğretmenler ve ülkemizin çok değerli sanatçıları Umut Hanım ve Arif Bey de aynı sahneyi paylaşacak olmak da benim için gerçekten onur verici bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Kaçmayı çalıştığın gerçek bir gün karşına çıkacak. Ve işte o gün kaçacak yerin olmayacak. Ben senin varlığını seviyorum, yokluğunu seviyorum. Sana ulaşamadığım dakikalarda seni duymayı, seni özlemeyi. Hiç görmesen bile seninle olmayı seviyorum. Hiç korkmuyorum seni sevmekten. Senin gülüşünü seviyorum her bana bakışında. Gözlerinde okuduğum o duyguyu. Gözlerindeki gözlerimi seviyorum. Gönlünü seviyorum. Özünü seviyorum senin. Dudaklarındaki sözlerimi seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sendeki o sıcaklığı, sana olan uzaklığı seviyorum. Yanaklarından akan gözyaşlarını, en çok dağınık olduğunda saçlarını beni arayan ellerini seviyorum. Yalnızlığımı seviyorum, sebebi sensen. Ayrılığını seviyorum, en çok yalnız kaldığımda beni bulan gönlümü seviyorum. Beni en çok senin bana olan sevgini seviyorum. İçimden haykırmak geliyor. Dünyaya sığdıramadım seni Kalbime sığdırmak geliyor Ağlamak geliyor seni görmezsem Özlemek geçiyor içimden Seni sevmek geçiyor İçimden sana doğru giden Bin bir türlü yol geçiyor İçimden Sen mutlu olacaksan Ölmek bile geçiyor bekliyorum yine de korkmuyorum seni sevmekten Ben yalnızca seni seviyorum ne o muhteşem güzelliğin, ne kalbimdeki özelliğin, ne de sevdiğim için değil, seni yalnızca sen olduğun için, ruhun için, kalbin için, aklın ve sevgin için seviyorum seni. Ben seni en çok kendim için seviyorum. Belki de ilk defa bencil oluşumu sana borçlu olduğum için. Seni her şey için çok seviyorum. Ve sahip olmadığın hiçbir şey için. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Her dakika seninle olmayı seviyorum. Gözlerimi her açtığımda aklıma gelişini seviyorum. Her gece uyumadan önce seni sevdiğim aklıma gelince... Sensiz uyumayı bile seviyorum uyumadan önce seni düşününce. Ben seni en çok umutsuzluğumda benim bulduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben senin bu aynı toprağa ayak bastığın için, benimle aynı gökyüzünü paylaştığın için seviyorum. Geceleri benim yüzüme vuran ay ışığı, senin de gözlerine vurduğu için seviyorum. Benim kemiklerimi ısıtan yaz güneşi, sana da sıcaklık veriyor diye seviyorum seni. Beş bin yaşındaki bu dünyada benimle aynı zamanı paylaştığın için seviyorum. Ben seni benimle yaşadığın için seviyorum. Benden hiç gitmediği için seviyorum. Beni hiç terk etmediği için. Ellerini seviyorum Allah'a açıldığında. Kalbini seviyorum kapıları açtığında. Ve gözlerini seviyorum her karşında kapanıp açıldığında. Bana baktığında içimde yakaladığım coşkumu seviyorum. Her bana baktığında seni sevdiğimi hatırlamayı seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Her çaktığımda çarptığımda alemin içinde seni görmeyi seviyorum. Her sigara yaktığımda dumanın şeklinde seni görmeyi seviyorum. Her bana baktığında o kadar çok seviyorum ki seni sevmeyi. Yalnızca sen olduğun için hayatımda kendimi bile seviyorum. Sen olunca aklımda kalbimi seviyorum, seni seviyorum diye. Gözlerimi seviyorum seni görüyor diye, ruhumu seviyorum senin ruhuna bu kadar yakın diye, varlığımı seviyorum sırf sana borçlu olduğum için, mutluluğumu seviyorum, gülümsememi seviyorum seni düşünce. Ayakta kalışımı seviyorum, sebebi sen olacak. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sana olan sevgimi yazan kalemimi seviyorum. Senin adını yazdığım kağıdı seviyorum sana olan sevgime benzettiğim her sevgiyi seviyorum. Bana seni hatırlatan her şeyi, sana giden yolları seviyorum. O kadar çok seviyorum ki seni, seni kaybetme korkusunu bile. İçimde yalnızca sen olduğun için, sana karşı duyduğum bir duygu olduğu için, korkumun sebebinde sen olduğun için seviyorum. Yine de, yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ve yine de seni seviyorum hiç korkmadan.